Evet. Ben genelde dolap kuruluğunda kullanıyorum. Pamuklu dolap kuruluğunda çekme falan yapmıyor. Ekstra kuruda çekme yapabiliyormuş. Ee, günlükte de güzel kurutuyor aslında. Daha kısa sürüyor. iki saat kadar. iki saat on beş dakika. Dolap kurulu pamuklarda üç saat yirmi dakika. Sentetiklerde bir saat yirmi dakika sürüyor ama sentetikte sanki tam kurutmadı gibi oldu. Burada içi ışıklı, içinde led ışıklarımız var. Kapattığımızda sönüyor. Eğer kurutma tamamlandıktan sonra kapatmazsak tazelemeye alıyor. Tazelemede çamaşırların kokmasını önlemiş oluyor. İster gidere bağlayabiliyoruz, istersek burada su tankı var. Ben daha önce kullanmış olduğum için. Burada yün toplarım var. Bunlar çamaşırın daha iyi kurumasını sağlıyor. Yün top olmadığında tam kurumuyor. Biraz nemli kalıyor. Yün toplar tamamen kurumasını sağlıyor. Burada çift filtresi var. Bir bu var. Açılabiliyor içerisi. İçerisini süpürerek veya fırçası var. Fırçasıyla temizleyebiliyoruz. Yine burası açılıp on yıkamada bir temizlenmesi gerekiyor. Benim şurada şey olduğu için çıkartamıyorum şimdi. Ee, atalım. Nevresimleri attım. Dolap kuruluğunu alacağım. Neyse, kapatayım. Şu an ekstra kuru dolap kuruluğu, pamuklu. Nevresimleri bunda kurutma, çekme ya da kırışma olmadı. Çok kırıştığını düşünmüyorum. Toplar, içindeki toplar yün top. Bu yün toplar nevresimlerin birbirine dolanmasını engelliyor. Aynı zamanda daha iyi kurumasını sağlıyor. Olmadığı zaman tam hafif bir nem oluyor ama onu attığımız zaman hiç nem olmuyor, kupkuru çıkmış oluyor. üç tane yün top var içerisinde.